Mustafa Kemal Paşa'nın yüz hatlarından yaşını tahmin etmek müşküldür. otuz yaşında, kırk yaşında tahmin edilebilir. Kumral saçlı, mavi gözlü, orta boyludur. Hal ve tavrı nazik, şahsiyeti mültefik ve caziptir. Büyük askeri kumandanların görünümüne benzemez. Zevkinde, tercihlerinde sadelik vardır.
Chicago Tribune muhabiri John Clayton bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Atatürk'ü böyle tarif etmişti. Clayton o dönem milli mücadeleyi ve Anadolu'daki gelişmeleri gözlemlemek üzere görevlendirilmişti. O günlerde Türk ordusu düşmanı bozguna uğratmış, Yunan askeri denize dökülmüştü. Atatürk hem o dönemdeki mücadeleyi, atmosferi hem de Türk askerinin, Türk ordusunun farkını anlattı.
Bir ordu dört yüz elli kilometre yol yürüdükten sonra bir şehre girer, sonra geçtiği yerlerde kendi evlerinin yakıldığını, yağmaya uğradığını, akrabasının öldürüldüğünü gözleriyle görürse, böyle bir askeri zapt etmek zordur. Buna rağmen intizamın ihlal edilmediğini görüyorsunuz. Biz intikam fikrinde değiliz. Buraya eski hesapları araştırmaya gelmedik. Bizim için mazi gömülmüştür.
İstiklal mücadelesinin henüz ilk günlerinde ise Amerikalı General James Harbord, Mustafa Kemal Atatürk'ü ve milli mücadeleyi daha yakından gözlemlemek üzere Anadolu'ya gelmişti. Sivas'ta bir görüşme gerçekleştirildi. O görüşme Mustafa Kemal Atatürk'ün zafere olan inancının kararlı bir göstergesiydi.
Ben bu vazifeye getirildiğim zaman Türk tarihini okudum. Gördüm ki milletiniz büyük ordular hazırlamış, büyük kumandanlar yetiştirmiştir. Bunu yapan bir millet mutlaka bir medeniyet sahibi olmalıdır. Bunu takdir ederim. Fakat bugünkü vaziyetinize bakalım. Başta Almanya olmak üzere dört müttefiktiniz. Dört sene muharebe ettiniz. Neticede mağlup oldunuz. Dördünüz bir arada yapamadığınız bir şeyi bu vaziyetinizle tek başınıza yapmayı nasıl düşünebilirsiniz? Fertlerin intihar ettiğini vakit vakit görürüz. Şimdi de bir milletin intiharına mı şahit olacağız?
Generale teşekkür ederim. Tarihimizi okumuş, milletimizin büyük ordular, büyük kumandanlar yetiştirdiğini, bunun için milletimizin bir medeniyete sahip olması lazım geleceğini takdir ve kabul ediyor. Fakat şunu bilmesini isterim ki, biz emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi tedrici, sefil bir ölüme mahkum olmaktansa, babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşa vuruşa ölmeyi tercih ediyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi ikide İngiliz Daily Mail gazetesine verdiği röportajda ise barışın önemini vurguluyordu.
Artık muharebeye devama sebep kalmamıştır. Ben ciddiyete sulh arzu ederim. Son taarruzu yapmaya arzum yoktu. Fakat Yunanlıları Anadolu'dan kovmak için başka çare bulamadım. Avrupa'da Meriç hattı hududundan fazla bir talebimiz yoktur. Boğazların emniyet ve serbestisi için her türlü teminat gösterilmesine hazırız. Muzafferiyette gösterdiğimiz ölçülü hareket, Yunanlıların tahribat perverliğiyle zıtlık teşkil ediyor.
Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal Atatürk pek çok yabancı siyasetçi, asker ve bürokratla tanıştı. Hepsi onun karizmasından, entelektüel birikiminden oldukça etkilenmişti. Ancak bir yandan da onu maceracı, hayalperest biri olarak nitelendiriyorlardı. Tarih onları haksız çıkardı. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk milleti milli mücadeleden zaferle ayrıldı. Ve o zafer sayesinde modern Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. O cumhuriyet ilelebet payidar kalacak.